Herkese merhabalar.
Merhabalar.
Ben Dilara.
Ben Can Burak.
Kanalımıza hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. En son bir Instagram anketi yapmıştık. Almanya'daki maaşları mı yoksa Berlin'de ev bulmayı mı anlatalım diye.
Hı hı.
Aslında Berlin'de ev bulmak daha yüksek çıkmıştı. Ee, gerçi o bir anket değildi aslında. Yani biz sıradaki videoyu tahmin etmenizi istemiştik ama biraz yanlış anlaşılmış. Anket gibi <laughs> anlaşılmış. Ee, videomuz hazırdı zaten yayına.
Hı hı.
Biz de oradaki talebin neticesinde ev videolarımızı önceliklendirelim dedik. O yüzden öncelikle hangi videoyu çekiyoruz?
Önce sizi evimize misafir etmek istedik. Kendi evimizin videosunu çekeceğiz. Bu arada geçen hafta e, biraz iş yoğunluğu sebebiyle video ekleyemedik. E, umarız e, bu hafta e, her iki hafta sonu da yeni video yüklemeye çalışacağız.
Evet.
E, umarız yetiştirebiliriz bunları <laughs> çekmeyi.
Geçen haftayı bu hafta telafi etmeye çalışacağız.
Çalışacağız.
Sonraki hafta artık yeniden normal düzene dönmeye çalışacağız.
Dönmeye çalışacağız. O zaman.
Çünkü Dilara'nın sınav yoğunluğu, benim iş yoğunluğum vardı. Biraz yoğun geçirdik günleri.
Hı hı.
Eğer videolarımızdan hoşlanıyorsanız bizi kanalımıza takip etmeyi unutmayın. Ayrıca zile basarak kanalda yayınladığımız yeni videolardan da haberdar olabilirsiniz. Yine eğer Almanya'ya taşınmayı düşünen tanıdıklarınız, arkadaşlarınız varsa videolarımızı da onlarla paylaşarak hem bizi memnun edersiniz hem de onlar için belki biz faydalı bilgiler verebiliriz, sağlayabiliriz.
Bu arada Yaşarken Blog Instagram hesabımızdan da bizi takip edebilirsiniz. Orada daha çok daha önceleri yaptığımız e, gezileri paylaşıyoruz. E, güzel fotoğraflarımızı beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz.
Eğer korona biterse ya da korona izin verirse diyelim, güncel gezilerimizi de paylaşmaya devam edeceğiz. Şimdilik arşivden tüketiyoruz.
<laughs> O zaman gezmeye başlayalım mı?
<laughs> Başlayalım. Şöyle başlayalım istersen.
Evet.
Yani şu anda bulunduğumuz yer e, genelde son üç dört videodur stüdyo gibi kullandığımız yer. E, benim yaklaşık bir yıldır home office olarak, yaklaşık değil hatta bir yıldan fazla süredir home office olarak kullandığım oda. E, hadi gelin bu odadan gezmeye başlayalım bakalım.
Can Burak'ın odası. <laughs>
Evet, dediğimiz gibi burası hem stüdyo olarak kullandığımız hem de yaklaşık işte on dört aydır benim home office olarak kullandığım yer. Ondan önce misafirlerimizi burada ya da koronadan önce misafirlerimizi burada ağırlıyorduk. Ağırlıyorduk derken yatılı misafirlerimizi bu çekyatlarda yatırıyorduk. İşte burada bir çalışma masamız mevcut. Şirket bilgisayarı, e, yazıcısı, yani bir bilgisayar mühendisi olarak işte beyaz tahtası, ihtiyacım olan her şey. E, korona sebebiyle aldığımız daha rahat bir koltuk ve Türkiye'den getirebildiğimiz kitaplarımızın, sahip olduğumuz kitapların bir kısmı ve aynı zamanda hep söylediğimiz e, Almanya'da bitmeyen e, evrak yığınının dosyalanmış <laughs> hali. Hemen penceremizden dışarıda güzel bir ağaç var. Aslında geçen bahar ve geçen yaz masam pencerenin önündeydi, çalışma masası. Yaz manzarasına bakarak çalışıyordum ama bu sene biraz ekran sıkıntı çıkardı, parlaklık çıkardı. O sebeple e, bu konumuna getirdik odayı. İsterseniz hemen odamızdan çıkalım ya da çıkmadan önce Dilara bir arkasını dönsün. Son olarak bir de portmantomuzu gösterelim.
Evet.
<laughs>
<laughs> Şeyde.
Bu da yine az sonra odadan çıkacağız zaten, göreceksiniz. Hemen e, şurada evimizin kapısı var. O yüzden kapıya giderken hızlıca kışlık ya da mevsimlik üstümüzü alıp hızlı bir şekilde çıkabilmemiz adına.
Bu portmanto aslında bir zamanlar Can Burak'ın e, kişisel e, kıyafet dolabıydı.
Evet tabii ben bir
<laughs> Bizim eşyalarımız buraya taşınana kadar, <laughs> getirene kadar eşyaları.
Dilara gelmeden önce ben yaklaşık bir beş ay bu evde yalnız yaşadığımda nelerimiz vardı söyleyeyim. Ya nelerim vardı ya da bir şişme yatak, bir L koltuk, bir bu gardırop, bir de balkonda göreceğiniz masam vardı.
<laughs>
Yani bu kadar eşyayla bu evde yaşıyordum açıkçası. <laughs> Evet, beş aya yakın yaşadım.
dört beş ay yaşadın herhalde.
Yani on beş Mayıs'tan Ekim ortası, hatta Ekim sonuna kadar eşyaların gelmesi buldu.
Hı hı. Evet, o zaman devam edelim. Burası dış kapımız, evimize giriş noktamız, büyük koridorumuza <laughs> açılan nokta. Gördüğünüz gibi ufak bir şeyimiz var, askımız var. Burada şu anda biraz dağınık ve kalabalık çünkü havanın nasıl olacağı hiç belli olmuyor. iki üç gün önce kar yağdı, dolu yağdı, üstüne <laughs> yağmur yağdı. Ve iki gündür çok sıcak, e, yaza yakın bir hava var.
Hı hı.
O yüzden her türlü kıyafetimiz, yani ince yağmurluğumuz da, kalın <laughs> montumuz da şu anda ne yazık ki burada asılı. Ee, ayakkabılar da aynı şekilde hem spor hem kışlık hem yazlık şeklinde bu mevsim geçişini tamamlayana kadar burası biraz dağınık kalacak.
Aynen yani. Hem bot.
Devam edelim. Burada bir ufak e, eşyalarımızı toparlayan bir dolabımız var. Ee, biz biraz da böyle görsel açıdan bize hobilerimizi de hatırlatması amacıyla bisiklet kasklarımızı ve Can Burak'ın motosiklet kaskını, benim de tabii ben bir kere falan kullanabildim ama <laughs> olsun. E, kasklarımızı da buraya koyduk.
Onun dışında ufak tefek dışarı giderken işte artık e, günümüzün gereği olan işte maskeydi, dezenfektandı gibi ufak tefek e, hemen çıkmadan alabileceğimiz e, eşyaları da yine bu çekmecelere koymuş durumdayız.
Evet.
Devam edelim.
Yine
E, bu arada koridor, koridorumuz oldukça geniş. E, bir yandan da onu değerlendirmek istedik.
evet.
E, evimizde iki adet banyo var. E, aslında küçük banyomuz biraz ebeveyn banyosu gibi tasarlanmış ama e, yatak odasına girişi yok. <laughs> Yani o anlamda ikisi de koridora açılıyor. Biraz e, şey, nasıl diyeyim, mimari bir hata olarak değerlendirilebilir mi bilmiyorum ama duş burada olduğu için biz daha çok bu banyoyu kullanıyoruz. Çünkü diğerinde birazdan da gösteririz, küvet var.
Hı hı.
Onun dışında standart işte klozeti, işte lavabosu olan bir banyo, çamaşır makinesi, işte su tesisatı da burada. Onun dışında bir diğer banyomuz bizim daha çok misafir banyosu olarak kullandığımız daha geniş olan banyomuz da burası. Burada bir adet küvetimiz var. Çok kullanmasak da bu banyomuzda kışın özellikle kötü havalarda falan çamaşır kurutmaya yetecek kadar da bir alan var. O yüzden işte biz kadınlar nerede bulursak çamaşırı orada kurutuyoruz zaten. Ben genelde bu banyoyu kullanıyorum.
Evet, yani misafir amaçlı ya da çamaşır kurutma amaçlı kullanıyoruz bu tarafı genellikle.
Evet. Gelelim. Koridordan düz mü devam edelim? Şöyle mi geçeyim?
Mutfağa geçelim hazır bakıyorken.
Mutfağa doğru geçelim. Şimdi biz İstanbul'dan gelirken eşyalarımızı da taşıdık buraya. Çünkü belki bahsetmişizdir daha önce. Can Burak'ın şirketi bu konuda destek veriyordu taşındığımız zaman. Biz de alıştığımız eşyaları buraya getirelim istedik. O yüzden buradaki bütün, yani şu masa, buzdolabı falan bizim İstanbul'dan gelen eşyalarımız. Onun dışında ev mutfaklıydı. Şurada gördüğünüz oldukça geniş de görünen dolaplar e, eve ait. Ancak bu kadar geniş göründüğüne aldanmayın. Burası çamaşır şey bulaşık makinesi.
Ulaş-
Yine aynı şekilde şu köşe tamamen hiç kullanılmıyor. Şunun içerisinde
Ya evet. O köşeye kesinlikle ulaşılamıyor yani.
çöpler, çöp kutusu olduğu için, çöplerimizi de ayırdığımız için oldukça büyük, büyük bir alan kaplıyor çöp kutusu. Kullanabildiğim dolaplar burası ve burası ama yani İstanbul'daki evime göre yine de oldukça geniş bir mutfak.
Evet.
Ee, burası buzdolabı. <laughs> Şöyle içini <laughs> çok göstermeye gerek yok ama bunlar şey, buzdolabı, buzlu.
Hı hı.
Yine de bu buzdolabının bize yeteceğini pek e, sanmadığı <laughs> için İstanbul'dan da buzdolabını getirdik. Aslında iyi de oldu çünkü şu korona döneminde özellikle yığmacılık şeklinde değil ama ev, evde yemekleri daha fazla yapmaya başladığımız için haftalık alışveriş yaptığımızda sadece bu dolaba sığmıyordu. Haftalık şekilde alıp her iki dolabı da kullanıyorduk. Hala da kullanıyoruz.
Hı hı.
Ee, onun dışında yemeğimiz pişiyor. <laughs> <laughs> Akşam yemeği de hazır sayılır. Buyurun birlikte yiyelim.
Peki mutfaktan çıktık ve salonumuza geldik. Ee, salonumuz yani işte yeterli büyüklükte, yaklaşık otuz metrekare. Son zamanlarda burası Dilara'nın çalışma köşesi. Normalde e, misafir ağırladığımız yine yemek masamızdı ya da bizim yemek yediğimiz yemek masamızdı ama Dilara şu anda B iki sınavına hazırlanıyor. O sebeple yoğun bir şekilde bu masayı kullanıyor. Ee, yine Türkiye'den getirdiğimiz kitaplıklarımız ve kitaplarımız var. Televizyonumuz ve televizyon ünitemiz diyeyim. Türkiye'den getirdiğimiz eşyalar arasında. Ee, bu da işte az önce bahsettiğimiz ben e, bekar hayatı yaşarken Berlin'de kullandığım e, L koltuk. Bunun dışında bir de şişme yatağım vardı. Yani salonumuz da bu kadar. Bizim için gayet yeterli. Hatta rahatlıkla arkadaşlarımızı, misafirlerimizi ayı ağırlayabildiğimiz bir salon. Yine salondan girdikten sonra mutfak tarafından, koridordan gelip salondan girdikten sonra sol köşesinde salonun yatak odamız kalıyor.
Bu da biraz mimari açıdan bizi çok düşündürdü ama çok da bir sıkıntı olmuyor.
Yani yatak odamızda işte gayet yeterli büyüklükte bir Ikea'dan gardırobumuz var. Yine bir iki parça Ikea'dan işte başucunda komodinler vesaire derken fena da olmayan bir bahçe manzaramız var burada. Ve son olarak da, gerçi son değil, Dilara arada bir odamıza atladı, bir küçük odamızı.
<laughs> Evet.
Ama yani herhalde evin en keyifli bölgelerinden biri bizim için de e, balkonumuz.
Kilerimiz.
Biraz dağınık. <laughs> Kusura bakmayın.
Hatta bir ya da iki videomuzda size balkondan çekmiştik. Ve işte yine bekarlık dönemlerinde bu balkon masamız vardı. Ve ben bunu içeride yemek yemek için, çalışmak için kullanıyordum. Burası Berlin'in biraz dışında kalıyor. Şu anda da komşularımız çim biçiyor. Ne kadar ses geliyor emin değilim. Ama ne kadar Berlin'in yaklaşık dokuz on kilometre dışında Biesdorf denilen bir bölgesi, bir semti diyebilirim.
Hı hı.
Aslında belki de bir kısmınız şey olarak, bölge olarak biliyordur. Çünkü Netflix'te Dogs of Berlin dizisinde geçiyor Marzahn ve Marzahn kardeşliği. Ee, biraz ırkçılığıyla ün salmış bir bölge. Ama neredeyse tam iki yıldır burada yaşıyoruz. Yani on altı Temmuz, on altı Mayıs'ta taşındık biz bu eve. Ve henüz Dilara'da ben de herhangi bir ırkçılığa denk gelmedik ki Dilara Marzahn Volkshochschule'de, Marzahn Halk Eğitim Merkezi'nde bir yıla yakın kurs aldı. Gelin o zaman evin son odacığına gidelim. O da
Hayat kurtarıcı odacıklarından biri. <laughs>
gerçekten bizim bütün dağınıklığımızı ortadan kaldıran ve koridorun evin kapısına göre tam tersi istikamette kalan yaklaşık üç üç buçuk metrekarelik bir, e, kilerimiz mevcut.
Tam karşısına. Kiler.
İşte burada YouTube ekipmanları, e, kullanmadığımız kışlık ayakkabılar, ütü masası, elektrik süpürgesi ve benzeri ürünler var. Tabii biraz karanlık çıkabilir burası, aydınlatma yeterli değil ama burası da evimizin son köşesi. Berlin'de ev bulma videosunda da anlatacağız. Onu da bugün yarın çekeriz ve sıradaki videomuz da o olur. Ev bulmak Berlin'de zordu ve bu ev açıkçası kabul alabildiğimiz tek evdi. Çok fazla da seçeneğimiz olmadan bu eve yerleştik ama çok net söyleyebilirim ki gayet memnunuz evimizden.
Şunu belki belirtebiliriz.
Hı hı.
Ee, evimiz her ne kadar işte insanlara ilk söylediğimizde uzak gibi görünse de U-Bahn'a beş dakika yürüme mesafesinde, yine S-Bahn'a on dakika yürüme mesafesinde. Evet, metroda veya S-Bahn'da biraz fazla vakit geçiriyoruz ama e, İstanbul'dan alışırız biz bu.
Evet.
<laughs> Maltepe'den Kadıköy'e gitmek de yarım saat ya da kırk beş dakika sürüyor yani.
Aynen, aynen öyle.
<laughs>
Yani ben örneğin işime otuz beş dakikada gidiyordum. Bunu bir sonraki videoda bahsedeceğim zaten şeyde. Immobilien Scout'ta belli bir adrese toplu taşımayla ne kadar uzakta ev bakıyorsunuz filtresi var. Bu evi de biraz o filtreyle bulduk diyebiliriz. O da diğer videonun konusu.
O zaman bizi buraya kadar izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve bizi beğenmeyi <laughs> unutmayın.
Beğen butonuna basmayı ve sıradaki videolarımızdan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın.
<laughs> Bir sonraki videoda tekrar görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.